Herkese selamlar. Ben Güç otuz bir. Bugün sizlerin karşısında. Arkadaşlar bugün eFootball iki bin yirmi beş oynuyoruz. So, arkadaşlar bugün hem size iki duyurum olacak hem de mükemmel bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar iki duyurumdan biri e, klanı P U B G klanımızdan Frost otuz bir diye bildiğiniz kişi e, klanımızdan ayrılıyor. Allah belanı versin senin pas veren Mbappe. E, neden ayrıldı? Kendi istedi. Kendi kaybetti bizi. Yani kendi kaybetti. Ne diyeyim agam yani. Aynen bak gol yiyeceğiz. Offside bayrağını aldı sen hakem. Heh. Kendi kaybetti arkadaşlar. Giden gitmiştir. O gün gitmiştir. Ben gidene değil giden beni kaybetmiştir. Bunu da buradan herkes bilsin agam. Yani bir daha gelmek isterse gelemez. Neden? Çünkü klan sahibi hayır diyor. Klan sahibi de ben olduğum için hayır diyorum. Ee, şimdi diyeceksiniz niye bu kadar sinirlendin? Çünkü çünkü düşünün birazcık. Düşünün. Vallahi ben de niye bu kadar sinirlendim hiç bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Offside, offside. Offside işte bu! Sen, hey hakem. Şey hakem diyorum, kaleci. Senin o eldivenli maskenin, bak serçe parmağın ölçüsü. Senin o serçe parmağının tırnağındaki o... Neyse. Kornerden atarız şimdi. Arkadaşlar Frost gitti artık. Frost Murost yazmayın. Neden gitti diyorsunuz? Yani bu e, kendi istedi. Kendi gitmek istedi. Şimdi bir kafa. Bir dakika arkadaşlar, kafa. Atamadık. Kendi gitmek istedi arkadaşlar. Vallahi ben bir şey yapmadım yani. Kendi gitmek istedi, gitsin. İkinci haberimiz. Arkadaşlar şimdi duyunca birazcık şok olacaksınız. P U B G'yi bırakıyorum. Yani bırakıyorum dedim, ara veriyorum. Silmiyorum yani. Ara veriyorum. Allah belanı versin ya. Yanlış tuşa bastık. Pas verecektim. Arkadaşlar P U B G'ye birazcık ara veriyorum. Birkaç ay, birkaç hafta ya da birkaç gün. Bu sizlere bağlı. Yorumlara P U B G, P U B G, P U B G yazarsanız P U B G oynarım. <coughs> Birazcık da hastayım, o yüzden video atamıyordum. Kusura bakmayın, özür diliyorum arkadaşlar. Suhan! Aa, bak bak bak. Arkadaşlar ben bunun... Neyse. Hey! Senin... Tövbe tövbe.
Evet, evet. Valverde. Mbappe. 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 Gene Mbappe. Kaplumbağa maskeniz. Tövbe bak. O video bir an aklıma geldi diyor ya, kaplumbağa maskeni sik, tövbe tövbe ya Allah'ım. Valverde bak, bak bu Valverde kaç oldu kornerden gol atamıyor. Bu sefer Valverde'ye kullandıracağım korneri. Gol. Valverde'yi çıkarsam mı? Arkadaşlar bakalım oyuncularımız ne kadar yorulmuş. <coughs> Valverde yorulmuş. Oğlum bu, bu, bu adam içi dışına çıkmış. Ay yanlışa çarptım. Pardon. <laughs> Espriyi kesiyor. Ay başlat bak başlat benim sinirlerim. Heh. Hop aley. Hop aley. Hop aley. Hadi hadi. Durduk. Bir kafa Foden. Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Cristiano Ronaldo Allah belanı vermesin. Cristiano Ronaldo. Adam olursun ha sen, hayırdır? Seni biz adam yaptık lan. Sana o kadar para verdik lan. Gol at bir zahmet. Lan oğlum orada kaçırıyorsan kalk git yedekte dur lan. İhtiyar. Moruk. Senin ayak ayarını... Küçük kardeşlerimiz izliyor, o yüzden küfür edemiyorum. Küçük kardeşlerimiz. Hey sen. Hey bu arada sen like spoiler oldun mu? Neden olmuyorsun? Yorum da yap. Sana zahmet. Bir vurup bak Cristiano Ronaldo çok güzel. Cristiano bak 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 nasıl vurdu? Nasıl vurdu? Sağ ayağına kurban. Sağ. Valverde! Bir şey yaramıyor bari adamı rahat bırak. İzlenirsin tabi lan. Çaktık bak izle agam. Golü izle bak bak bak. Bir koydum Muhammed Ali gibi bir çaktı Allah'a kaleyi yırttı. Bak bak şimdi. Bak hele. Bak bak.
Bak bak. Bak hele. Bak bak.
Eh. Eh. Aslanım Cristiano. Cristiano Ronaldo.
<coughs> Bala attık ha. Of ne yapmışım ya. Tam doksana. Başkası olsa atamazdı. Başkası olsa şimdi başkaları der ki bal attı. Ne bal atacağım lan? Sağ ayak tam bak, sağ ayak tam doksana böyle. Cristiano Ronaldo sen benim canımın içisin. Lionel Messi kalk git lan. Heh, aferin Lionel Messi benim. Mbappe, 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 Kylian Mbappe, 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 Mbappe durdu. Mbappe vurma, Mbappe vurma. Allah belanı vermesin sen Mbappe. İlk yarı bitti. Mbappe senin yapacağın işin ta topluca. Bak. Oo, neyse. Oyun planına bir bakalım. Arkadaşlar kimi çıkartayım? Oğlum bu dinlenmiş. Lan bu hayvan dinlenmiş. Lan Foden yorulmamış bile. Ya şimdi ben bekliyorum, bunlar dinleniyor mu? Dinleniyor mu? Lan dinleniyor mu? Yorumlara yazın arkadaşlar Allah için. Bence bu mallar dinleniyor. Dinlesinler birazcık arkadaşlar. Şunu mu alsam lan? Sonu. Lan benim doksan dörtlük stoperim mi varmış? Allah senin belanı vermesin. Ben niye bilmiyordum? Sol bek de lazımdı bize aga. Aga bize sol bek de lazımdı. Hmm. Sol bekimiz yok. Arkadaşlar iyi bir sol bek yazar mısınız yorumlara hemen? Hemen iyi bir sol bek. Sol bek. Hemen iyi bir sol bek yazın. Sol bek alacağım. Paramız olursa tabii ki de. Evet, evet, evet. Oyun birazcık kastı. Evet. Bir pas Lionel Messi. Hop, Messi çalımlarına dizer sizi. Hop, kafa Allah belanı versin. Bak bak kafayı izle. Van Dijk bir vurur. Sergio Ramos modumuzu açtırmayın şimdi bak. Bak. Bir bir. Vur ayakla. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Sen ayak kramponunu senin ayak kramponunu tüküreyim. Bundan sonra tüküreyim diyeceğim. <coughs> Çok nazik öksürüyorum ya. Keşke normal hayatta da böyle olsa. Kylian Mbappe, Mbappe. Mbappe sen ne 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 ne. Bekle şimdi. Video bitsin. Valverde. <coughs> Valverde nerede? Valverde sen kullanacaksın. Sana ceza. Eğer bu golü atarsam Valverde'yi söverim. Çocuk çocuk dinlemem, vallahi söverim. Vallahi. Penaltı keseceğim ben. Tövbe tövbe. Korner. Bak bir daha Valverde'yi kullanacağım. Küfür ederim bu sefer bak. Valverde eğer korner kullanır atarsa Valverde'yi küfür ederim. Valverde. Aa dur lan. En iyi kullanan kimmiş? seksen yedi var. seksen altı var. Hmm. En iyi kullanan. Tamam Donnarumma ya sensin. Tamam Donnarumma'yı kullandıracağım. Hop! Sıçtık. Sıçtık. Vallahi bok yiyorduk. Lan Donnarumma! Donnarumma lan! Haydi! Allah belanızı versin hepinizin! Bekle dur Donnarumma'yı. Allah'ıma! Lan gol yiyecek. Lan koş kaleye Donnarumma. Bir ara pas tabii ki de gol Mbappe. Ne oldu lan? Ay Mbappe niye peşiyor? Offside veriyoruz. Bak ben de görüyorum. Hey! Adam ol bak. Bir de arkadaşlar ligin efsane mi? Yok süper oyuncu böyle bir modunu oynuyoruz. O yüzden birazcık zor. Ona ben oyunu silecektim vallahi. Ama bak sağ ayakta atsa belki goldü. Niye sağ ayakla atmıyorsun oğlum? <coughs> Valverde bak ya kendi kendine çalım atmaya çalışıyor geri zekalı. Hop. Bir vuruş! Allah belanı versin. Çıktı hakem ben bak tövbe bak tükürür ağzına ha. Çıktı! Hakem bak senin kullanacağın hakemliği sana hakemliği veren kişi ha. Sağ bak sağ sağ boş sağ. Ben ne diyorum? Bak sağ boş dediğin adamlar şimdi gol atacak. Oha. Aha kaydım vallahi billahi. Bir şey olmaz, devam et. Ağlama oyna. Ağlama oyna. Allah belanı versin sizin. Ağlama oyna.
Oğlum! Al! Al! Yediniz mi golü? Koydular! Bayağı geç attılar. O Valverde var ya, o Valverde'yi çıkartıyorum. Bak şimdi ne yapacağım. Çok zeki bir aklımı kullanacağım. Arkadaşlar vallahi kendi kendine gösterdi, yoksa ben öyle şeylere bakmıyorum. Bu kadar. Ya da dur şimdi bozmayalım. Valverde bak yorulmuş diyor. Bok yoruldun. <coughs> Ne yaptın ki lan tipin? Tövbe estağfurullah tövbe. İki yok olmasın diye dua ediyorum ya. Bir, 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 bir. Ben videodan sonra söylerim ya. Şimdi söylemiyorum. Artı dört. Hadi birazcık daha sabredelim çocuklar. Hadi çocuklar. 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 Çocuklar artık şu golü artık çocuklar. Vah! Valverde! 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 Ye ye ye! Dibini tövbe tövbe. Oğlum. Evet. Çok güzel bir skor. Skora bakar mısın? Allah skor hiç güzel değil. Hemen skoru geçmem lazım. Hemen skoru geçmem lazım. Aynen. Bakın videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki video ne olsun? Neler olsun? Yorumlara yazın ya. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. İyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Bir dahaki video ne olsun? Ee, bir dahaki oyun ne olsun? Onları da yazın bakalım ne yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar yani. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki video ne olsun, oyunlar ne olsun yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.